Bugün sizlerle beraber kaldığımız seriye devam ediyoruz.
Evet, ben yine
Ayşe üstünü kapatıyorum. <laughs> Bak, az daha düşüyordum Ayşe'nin yerine.
Bana yardım eden var mı?
<laughs> Ayşe'nin üstünü kapatıyorum sürekli.
Kapkaranlıkta kaldım. <laughs>
Ayşe.
Oha, disk yine aynısı oluyor ya. Bu delirmiş herhalde.
Hadi Ayşe çık hadi. Gördün mü Umut? <laughs>
Ya bu ne ya, disco gibi.
Bir açıyor bir kapatıyorum ben. O açıyor ben kapatıyorum.
Ben sana yaklaşınca disk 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 disk
İski
<laughs>
Ne? Oh, burada bir şaşı göründüydü ama gitti ya.
Oyuna katılmışsın. Hayırlı olsun.
Abimi ışınlıyorum. Çok kasacak birazcık.
Bir dakika.
Hayır. Sakın ışınlama. Hayır. Ayşe.
Açıyorum arkadaşlar. Yapayım mı abi?
Sana ışık tutuyorum Ayşe.
Yapıyorum.
Yap yap.
Geliyor mu ışık?
Gel abi.
Evet. Bir açılıyor, bir kapanıyor.
Meşalem yok ki. Ben 10 tane meşale.
Benim ışığımı alır mısın?
Al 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 dur. Meşale değil de.
10 tane mi? 10 tanelik.
Al Ayşe ışığını.
Dur meşalemiz yok da şeyimiz var ama. Neydi onun adı? Reston meşalemiz var.
Ya da neyse sizde kalsın. Siz bana tutun, ben madeni yapayım.
Almadım.
Al.
Al onları da.
Aldın mı?
Ben abi senin onlar biterse ben sana veririm.
Evet.
Bir tane meşalem var.
<laughs>
Bir tane meşalem var, ben sana tutarım onu. Sen de maden yaparsın.
Ayşe.
4 kişi oynuyoruz.
Oha.
Gelin adam akıllı bir maden bulalım.
Ya ama bulamadık kaç saattir, değil mi?
Gelin arayalım.
Evet 9 dakikadır.
Evet.
Hadi gelin yukarı çıkalım gençler.
Lan burası kum. <laughs> Lan kuma çıkmışız.
Kum, kım, kım.
Çekil lan. Çekil lan. Zırhlarınız var değil mi?
Evet.
Evet. Ama ben hala kaşınmamı bulam.
Ben buldum. Evet buldum ben.
Neredesin, neredesin, neredesin?
Hatta spawner bile var.
Ne?
Neredesin?
Ben niye demir görmemişim? Bu kendi kendine doluyor galiba bu demir.
Burak bizi çabuk TP al.
Yok yok yok, yakın gelin bana.
Bu demir galiba kendi kendine doluyor.
Gelin gelin, gördüm isminizi.
Nerede?
Lan.
Gördüm seni, gördüm, gördüm, gördüm.
Bak.
Gelin, spawner buldum madende.
Bu demir kendi kendine
Gelin bak.
Geliyorum ben, geliyorum.
doluyor galiba.
Bir dakikada maden buldum.
Ayşe! Oyun çöktü.
Ama biz oralara baktık ki.
Spawner görmemişsiniz, gelin.
Yo baktık orayı biliyoruz biz. Bence hiç gitme.
Aa, ora boştu.
Ha bak, daha demir var, niye almadınız?
Oha. Işık tut. Meşaleyi al eline.
Evet girmemişsiniz.
Meşaleyi al.
Evet girmemişim. <gasps> Doğmaz ki. Oh.
Spawner alıyorum.
Gel Ayşe gel. Hadi gel.
Çarp 2. Oh my god.
Takip et Ayşe beni.
Ne iki?
Gel.
Çarp 2 diyor.
Abimgili buluyoruz.
Tamam spawner'a baktık kırdın değil mi? Lan redstone meşaleme var Umut.
Al.
Koy yere.
Al.
Dur Ayşe dur. Atlama hemen.
Hadi gelin. Gelin Umut kıracaklar.
Dur beni bekle. Beni bekle.
Atlama Ayşe dur. Sen beni bekle. Ben şurayı bir kırayım. Atlama sakın atlama sen.
Yere neden koyuyorsun?
Ben abimin yanına kazacağım.
Alacağım sonra.
Gel.
Direkt içine tutarsan ben maden alamam ki.
Gel Ayşe. Atla içine.
Tut lan.
Atla.
Tamam mı?
Uy.
Ben tutayım ışığı, sen tut ışık ben maden yapayım.
<gasps> Kömür. Kaçım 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 kaçım.
Al önüne meşale.
Alayım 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 alayım.
Heh, gel benimle.
Aldım ama disco gibi parlayıp sönüyor ya.
Bende de aynı.
Bak.
Öyle o.
Aa geldim. Bak kaza kaza geldim. Bakın çıkış yolu var Ayşe gel. Hadi takip et.
Restoranımı nereye koydunuz?
Burak, Spawner'da ne çıktı biliyor musun? 15 tane kemik, bir tane yer, çarp 2 büyük kitabı, 2 demir, bir de maden.
Aa buradaki mi? Bu mu?
Aha. Bu flashlight
Lan zombiler bastı.
korkmayın.
Restoran.
Diyor.
Bu modda
Ekmek var burada.
alın isterseniz.
Al al.
Aldım ben ekmek.
Yiyeceğimiz fazla tükeniyor.
Benim meşalem yok. Bana yardım edin. Benim meşalem yok.
Etmiyoruz lan, etmiyoruz lan, ne yapacaksın? Redstone meşalesi verdim ya ben sana. Onlar parlıyor elinde. Parlıyor.
Hatta ışık taşı da parlıyor, fener de.
Her şey parlıyor.
Yani parlıyor, kamp ateşi bile parlıyor bu.
<laughs>
Yemin billah.
Çakmak.
Ha?
Çakmak parlıyor mu?
O ne lan?
Çakmak çakmak.
Oho, trolledim valla. Oraya giren kişi trollendi.
Yardım edin bana. Yardım edin.
Ya abi.
<laughs>
Çok korkuyorum.
Ağzına çıkardım.
Trolledim kaçtım.
Çok korkuyorum.
<laughs> Selamünaleyküm.
Yardım et. <laughs>
Hadi 4 kişi maden yapıyoruz.
İnşallah maden patlar.
Ay gelme gelme. Burası boş. Gel hadi.
Aa, şurada bir yerde maden var.
Bende TNT var. Bende TNT var. Patlatayım mı?
Böyle yemeğimizi bir yiyelim.
Bende TNT var. Patlatayım mı?
Aa Ayşe'de de 19 tane şey var ekmek. Bende de var.
Bende 23 tane ekmek var.
Abim nerede?
Ben sana kalayı alayım.
Ben ekmek yiyeyim ya.
Verin lan.
Hadi hepimiz birlikte el ele tutuşup Hangara'nın bağları da halay çekelim. Hadi ellerimizden tutup da.
Of sakın abi benim redstone meşalem sende.
10 tane var bende.
Aa bende bir sürü var. Vereyim mi Umut?
Burak şu oyunu çok kolay al hele.
Ver bir tane. Evet ya.
Zaten canavarlar da olmuyor bu modda. Flashlight modunda.
Hayır.
Ya oğlum çok acıkıyor. Acıkıyoruz, yemeğim var da yiyorum bak. Bak.
Umut al.
Bak.
Al sana ben 2 tane vereyim.
Bak. 2 saattir getiriyorum, yiyemedim.
Al bakalım.
Hani para.
İyi tamam.
Bak. Oyunu bana
Arkadaşlar hile sanmayın çünkü ki gerçekten de canavarlar doğmuyor. O yüzden boşuna yemek alıyoruz.
Hı hı.
Hem bir de seti de boşuna yapmıyorum ben size.
Ama lava falan düşerse yüksekten o sıkıntı. Hadi.
Kaç yazdın Umut?
23.
Oo güzel.
Hadi ya şunu çok bulayalım da hadi. En azından acıkmayalım. Tamam, sınırsız yemeğimiz var da yiyoruz yiyoruz gömüyoruz bitiremiyoruz. Aldın mı? Ha, oluyor benimki.
Hadi ya çıkalım buradan başka bir maden.
Hey bakın.
İyi spawner güzeldi ya. Ben malzemeleri aldım. Kırmayalım.
Ya oyun oynarken de zeytin yenmez.
<laughs>
Lan sofrada oyun oynuyormuşlar.
<laughs>
Sofranın başında. <laughs>
Lan bal da var burada. <laughs>
Neyse hadi ben gidiyorum.
Lan Elif bir tane şey getir hele.
Ekmek.
Yok ekmek değil de çatalı getir hele bir tane.
Yemeyin.
Heh, bir tane daha maden buldum.
Hadi geliyorum.
Bağlantı gitti.
Arkadaşlar videoda mısın?
Evet.
Bağlantı gitti. Çok güzel.
Arkadaşlarımızın canı çekmesin.
Abimin oyundan ayrıldı.
Bağlantı gitti. Çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Bak çok eğlenceli.
<laughs>
<laughs>
Ama bağlantım gitti. Çok tatlı. Herkese tavsiye ederim.
Evet, bağlantınızı koparın, fişi çekin.
<laughs>
Eğer bilgisayar oynuyorsanız bütün fişleri çekin. İnternetin fişini çekin, televizyonun fişini çekin.
Çok faydalıdır.
Evet. Tabletiniz şarjda ya da telefonunuz şarjdaysa onun da fişini çekin.
Evet, bir makas alın.
Lan ben gidiyorum ya. Çok kastırıyor.
Evet. Ondan sonra bilgisayarınızın kasasını alın böyle tok tok her tarafa atın. İsterseniz camdan aşağı atın.
Evet, çok faydalı. Bak herkese tavsiye ederim ben. <laughs>
Evet ya gerçekten mis gibi oluyor. Ben denedim.
Oh be, kasması geçti sonunda. Ben öldüm. Ben evde şu kastıklarımın şeylerini koyayım.
Ben kill çekeceğim. Envanteri koru var mı? Envanteri koru var mı?
Herhalde var.
Var var.
Ne diyor?
Olmayacak mı?
Ne diyor?
Olacak olacak.
<laughs>
Tabii ki olacak. Biz hep envanteri koru yaparız.
Ne diyor? <laughs> Ya bağlantı gidince madeni kaybettim. Ben ne güzel bir tane bulduydum. İçinde bir tane demir vardı.
3, 4,
Ya bir tane demir için o kadar maden mi bulunur?
5, 6, 7,
Bulundu tabii. <laughs>
<laughs>
Allah belanı.
9,
Ağaçlar içinde ya.
Yanlış yazdım. Bir dakika lan nasıl yazılıyordu?
12,
Ağaçtan acıtlarız benim gibi.
Bir dakika lan.
Ananı.
Şil nasıl yazılıyordu lan?
14,
İşte bu maden.
Böyle bir tane şöyle bir kil.
16, 17,
Maden buldum.
Ki yazıyorum iki tane R.
18,
Arkadaşlar bir dakika.
Maden bulduk.
Arkadaşlar ölünce flashlight modu gidiyor. Hayır.
Alın ya Ben bir daha meşale falan almam.
Evet, ölünce Burak Çakmakçı'ya gitmekte böyle herkese tavsiye ederim. Çok faydalı.
Ben uzak tutun, korkuyorum meşalelerden. <gasps> Yakacak beni. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Kafam kafam. Oh oh oh.
Benim eşim nasıl?
Oh oh.
Oh.
Ya ben madende kaldım ama.
Kaç tane fırın yapmışsınız?
Ama ben madende kaldım.
Tamam, üstümü düzenlemişimdir. Tamamdır.
Ben madende kaldım. Madende kaldım.
E tamam. TP atsana.
Lan
Ha tamam.
Burak.
ışınlayın beni.
Ha beni de.
Olamaz.
Dur.
Madeni sulayacağız, öleceğiz.
<laughs>
Ya bro sen bana normal meşale ver.
Yok, git yapın o zaman.
Kömür ver.
Bende kömür var.
Verin 3 tane.
Bir tane demir koyuyorum. Hop, 53 tane demir oldu.
Ayşe ver 5 tane. Ne?
Benim eşim neyse neredesin? Çünkü ben de madendeyim.
Şey, Burak Ayşe'yi yanımıza ışınlasana.
Tamam.
Bana benim yanım.
Şunladım ki hepimiz evdeyiz şu anda.
Lan verin 5 verin 5 tane şey.
Lan niye yanıyorsun?
Kömür.
Lan salak mısın? Yanıyor bu.
Hey, hey Alex.
Verin 5 tane kömür.
Bende var.
Bana
Ben bilemem. Ben bilmiyorum.
Ayşe demirleri at bana, demirleri at.
Her neredesin?
Herkes hocam.
Buradayım, demirleri at bana. Buradayım.
Al.
<laughs> Evet
Ya.
Hadi at bana.
arkadaşlar.
Hop.
Evet işte bu, evet. İşte bu.
Ver şunları.
Ya
Arkadaşlar
Kömür de var.
çöplüğün içine atarım ha.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip
Herkes.
Git lan çöplüğün içine.
kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakırım.
Al flashlight buldun gitsin.
Görüşmek üzere. Bu serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenin.
Oo.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.